Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Bugün farklı bir yerden, İstanbul'dan değil, Aksaray'dan, Aksaray'daki köyümüzden sesleniyorum sizlere. Birazdan da yola çıkacağız ve Konya'ya gideceğiz babamla birlikte, ailemle birlikte. Bu akşam saat 21'deki Konyaspor Galatasaray maçını yerinde, Konya'da, statta izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Bu maç öncesi fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Babam da tabii fikirlerini aktaracak sizlere.
Evet, herkese merhaba.
Nasıl gidiyor baba? Serin bir hava var şansımıza.
Evet, evet, evet.
Rüzgar esiyor. Konya'da da öyle. Çünkü yakın, birbirine yakın iklimler. Buradan Konya'ya gideceğiz. 1 saat 20 dakika sürüyor. Maç 9'da ve orada maçı izleyeceğiz. Geçen sezon da şampiyonluk maçıydı. Son maç. Oraya gittik, izledik.
Evet. 3-1 kazandığımız maçtı.
Galatasaray 3-1 kazanmıştı, evet. Bakalım bu akşam ne olacak?
Umarım bu akşam da güzel bir sonuç alırız.
Evet. Umarım. Stat'tan da yine maç sonrasında fikirlerimizi sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Ve oradan da bilgileri aktarmayı sürdüreceğim. Tabii çok sayıda mesaj var. Bu mesajları okuyacağız ama öncesinde Galatasaray için bu karşılaşmanın Young Boys maçı öncesi son derece önemli bir test maçı olduğunu düşünüyorum. Konyaspor sezonu iyi başladı. Kasımpaşa maçını kazanarak İstanbul'da Ali Çamdalı ile birlikte geçen sezona oranla daha iyi organize olan, daha hızlı çıkan bir takım. Galatasaray için kolay bir maç olmayacak bence. Ne dersin?
Bence de öyle ama Galatasaray zoru sever.
Hı hı.
Umarım bu maçtan da galibiyetle ayrılır.
Evet. Ben de galip geleceğini düşünüyorum. Nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak Galatasaray? Bu merak ediliyor. Benim edindiğim bilgi şu şekilde. Yeni iki tane transfer oynayacak. Onlardan bir tanesi sağ bek Jelert. Jelert sağ bek olarak oynayacak. Ve Gabriel Sara da orta sahada geçen hafta Kerem Demirbay'ı oynatmıştı Okan Buruk. Onun yerine oynayacak.
Evet.
Yani Muslera kalede, sağ bekte Jelert, orta sahada Davinson Sanchez'in yokluğunda, daha doğrusu savunmanın ortasında Nelsson oynayacak Abdülkerim'le birlikte. Davinson Sanchez sakat ve 2 hafta oynayamayacak. Young Boys maçında da yok. Sol tarafta yine Derrick Köhn oynayacak. Onların hemen önünde Torreira. Orta sahada göbekte Gabriel Sara. Onun önünde Mertens. Sağ tarafta Ziyech. Sol tarafta Barış Alper. İleride Icardi. Bu 11 ile çıkmasını bekliyorum bu akşam Galatasaray'ın.
Evet.
Sen ne dersin baba?
Evet. İyi bir kadro. Tabii maçın gidişine göre ikinci devre değişiklikler yapılabilir.
Hı hı. Hamle oyuncuları var çok sayıda.
Evet, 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 hamle oyuncular. Ben yeni aldığımız orta saha oyuncusunu ilk maçta çok beğenmiştim.
Hı hı.
Umarım bu maçta da daha iyi bir performans sergiler ve bizi mutlu eder.
Evet. Gabriel Sara ayağına çok hakim. Tabii kısa bir süre aldı Hatayspor maçını. Daha çok oynarken görmeliyiz onu ama ayağına çok hakim. Çevre kontrolü iyi. Topu nereye atacağını biliyor. Bir de uzaktan deniyor sürekli. Bence serbest vuruşları da kullandırabilirler ona.
Evet, evet. Evet, evet. O uzaktan şutları da çok isabetli.
18 dışında.
Böyle göklere falan vurmuyor.
Hı.
E, İsabetli şutları var.
Hı. Ben de faydalı olacağını düşünüyorum. Tabii Galatasaray'ın transferle ilgili çalışmaları da var. Kerem Aktürkoğlu bu maçta da yedek. Muhtemelen menajeri şu anda Moskova'da William Davila son işlemleri yapıyor. Muhtemelen hafta başında Galatasaray ile Moskova bu işi resmileştirecekler. Kerem de zaten gitme zamanının geldiğini düşünüyor. Daha önce Cenk Ergün açıkladı. Dün de Eray Yazgan, Genel Sekreter Yönetim Kurulu üyesi, Kerem'in istediği, onun geleceğini daha iyi şekillendirebileceği seçeneklere varız dedi. Bu da net bir biçimde yönetimi de Kerem'in gitmek isteğine onay verdiğini gösteriyor. Bunun dışında Zaha maç kadrosunda değil.
Evet.
Leicester City eski takımı Crystal Palace'da istedi ama Crystal Palace'a gitme olasılığı düşük çünkü Crystal Palace onun maaşını veremiyor. Ama Leicester City de maaşının belli bir bölümünü, 3'te 2'sini en azından ödemeyi kabul ediyor. Geri kalan 3'te 1'lik bölümü ki 8 milyon euroya ulaşıyor bonuslarla birlikte. Galatasaray tarafından ödenecek. Galatasaray bunu müzakere ediyor. Zaha gitmek istiyorsa anladığım kadarıyla Okan Buruk da antrenmanlarda ya da işte onun teknik heyette olan iletişiminden memnun değil.
Zaha yani geldi geleli üst düzey bir performans sergilemedi.
Gidecek.
Yani benim beğenimi kazanacak bir davranış yapmadı.
Hı hı.
Tek yani Şampiyonlar Ligi'nde geçen seneki Şampiyonlar Ligi'nde attığı bir gol var. Yere vurdurarak attığı bir gol var. Beraberlik olayı vardı. Onun dışında Zaha'nın Galatasaray'ı götürdüğü, Galatasaray'a maç kazandırdığı bir maç hatırlamıyorum.
Hı hı. Çok bireysel oynuyor. Yani biraz daha takım oyununa yatkın biçimde oynarsa eğer Zaha iyi bir futbolcu ama dolayısıyla ben şunu görüyorum.
Evet.
Okan Buruk'la Zaha arasında böyle çözülemeyen bir problem var. Bu problem çözülemeyeceğini anladıkları için gitmek daha iyi bir seçenek olarak gözüküyor. Gördüğüm kadarıyla Zaha ile de iyi bir çözüm üretecek Galatasaray. Bu arada Mauro Icardi'nin Galatasaray'a bir protesto çektiği, alacaklarını tahsil edemediği gerekçesiyle iddia edilmişti. Bunun aslında olmadığını öğrendik. Ben zaten bu olay, bu dedikodu ilk çıktığında şunu söylemiştim. Avukatların rutin işlemi. Evet, avukatlar rutin bir işlem yapmış, bir hatırlatma yapmışlar sadece. Yani Galatasaray, bu da rutin işlemlerden bir tanesi.
Evet.
Galatasaray'ın işte vadesi gelen ödemesi var Mauro Icardi ile ilgili diye. Bunlar rutin işlemler. Zaten herhangi bir problem yok. Mauro Icardi Galatasaray'ı ne kadar sahiplendiğinde önceki gün yaptığı açıklamayla gösterdi. Mourinho'ya yönelik bir açıklama yaptı.
Evet, evet, evet.
Nasıl yorumladın?
Evet.
Icardi'nin bu açıklamayı yapması nasıl yorumladın?
Evet. Icardi yani bence çok sert olmamasına karşılık uygun, Galatasaray açısından da onaylanabilecek, benim tarafımdan da onaylayabileceğim bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Olabilir tabii, bir futbolcunun bir teknik direktör hakkında daha böyle sert ifadeler kullanması doğru olmazdı. O da öyle çok sert ifadeler kullanmadı.
Hı hı.
Mourinho'nun da Fenerbahçe'de kalıcı olacağını ben düşünmüyorum.
Hı hı.
Evet, yani Şampiyonlar Ligi hedefini ıskalamak son derece büyük bir handikap onlar açısından. Çünkü şu anda Fenerbahçe'nin sadece 1 milyon euroluk bir harcama limiti var.
Evet.
Bonservis parası vermek için sadece 1 milyon euro limitleri kaldı. 47,5 milyon euroluk harcama yaptılar. Bunun dışında oyuncu satarlarsa oyuncu alabiliyorlar. Ama Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi başarsaydı Fenerbahçe net sıcak 17,5 milyon euro para kazanacaktı. Şimdi Galatasaray'ın bu paradan daha fazla kazanma şansı var. Çünkü Fenerbahçe'den gelebilecek katılım payını da Galatasaray alacak. Dolayısıyla Şampiyonlar Ligi'ne gitmek maddi anlamda çok büyük bir.
Ferdi'den para gelirse onu da kullanabilir tabii ki.
Onu da kullanabilirler tabii.
Tabii Ferdi'den, evet.
Ferdi'nin de 30 milyon euronun üzerinde satılması söz konusu Brighton'a.
Evet, evet.
Ki muhtemelen o da gidecek.
Ama o paraya da Ferdi kaliteli bir oyuncu. Benim beğendiğim bir oyuncu. O paraya da Ferdi kalitesinde bir oyuncu alamazlar.
Hı hı. Ben de öyle düşünüyorum.
Öyle düşünüyorum yani.
Zor. Derrick Köhn Galatasaray'da kalmak istiyor. Derrick Köhn kalsa da Galatasaray yönetiminin, teknik heyetinin bir sol bek alma planı var. Ama Derrick Köhn satılırsa, ki ben böyle bir gelişme olabileceğini düşünüyorum, yani ay sonuna kadar. O zaman Galatasaray daha büyük bir yatırım yapabilir. Mesela Regulion gibi İspanya milli takımında da oynamış bir çok daha nitelikli üst düzey bir sol bek alabilir ama her halükarda Derrick Köhn kalsa bile sol bek alacak Galatasaray. Bunun için ne diyorsun?
Ya Derrick Köhn'ün hücum iyi ama savunmada çok etkili olduğunu düşünmüyorum ben.
Hı hı.
Geriye gelemiyor. Savunmada açık veriyor. O kulvarda Abdülkerim yalnız kalıyor. Galatasaray'da o şeyden kanattan goller yedi. Yani Derrick Köhn hücumda güzel gidiyor. Ortasında yapıyor ama savunmada çok, evet, çok etkili değil.
Dönüşlerde problem. Bir de savunmadayken doğru pozisyon alamıyor galiba.
Evet, evet, evet.
Rakibin neresinde duracağını, nasıl karşılayacağını bilmiyor. O yüzden Galatasaray'da çok gol yedi. Mesela Beşiktaş maçındaki ikinci gol, yenen ikinci gol.
Evet, evet. Evet, evet.
Yeri Derrick Köhn'ün pozisyon hatasını.
Yani Beşiktaş süper bir oyun oynamadı ki Galatasaray 5 gol attı ama Galatasaray'da kimse iyi oynamadı o maçta. Niye oynamadılar bilmiyorum. En güvendiğim, en sevdiğim Torreira bile kazandığı topları rakibe verdi. Kazandığı toplara hayal kırıklığına uğradım. Ama lig maçında öyle değildi. Lig maçında düzelmişti.
Hı hı.
Onun için Galatasaray'ın sol kanadına çok etkili, gereğini yapabilecek, hocanın verdiği taktikleri savunacak, disiplinden dışarı çıkmayacak bir oyuncu lazım. Etkili bir oyuncu gerekir.
Evet. Tabii Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nun ki Oliveira'nın gitmesi lazım. Oliveira gitmemekte ayak diriyor. Galatasaray bir şekilde Oliveira'yı da göndermek zorunda. Bu problem acilen çözülmesi gereken bir problem. Zaha'nın gidişine bağlı olarak ileride orta sahada ve hücumda bir oyuncu alabilir. John Arias diye bir oyuncu var. Kolombiya milli takımından Davinson Sanchez'in arkadaşı.
Her iki kanatta da oynayabiliyor. Brezilya'da Fluminense'de oynuyor. Galatasaray'ın istediği oyunculardan bir tanesi. Szalai diye bir bence çok iyi bir oyuncu var. Danilo Szalai Freiburg'da Bundesliga 1'de oynuyor ve bu Beşiktaş'a giden Rashica'nın transferi sırasında da Szalai'nin transferini istemişti Okan Buruk ama Rashica oldu. Szalai Okan Buruk'un beğendiği oyunculardan bir tanesi ama bütün bunların olabilmesi için bir kez daha söylüyorum. Bu arada Emil Breivik çok sorulan oyunculardan bir tanesi. Emil Breivik Türk takımlarında yakından tanıdığı bir oyuncu. Molde'de oynuyor. 24 yaşında ve merkez orta saha, yani birazcık daha önde de oynayabiliyor. Galatasaray'ın bir dönem transferini düşündüğü oyunculardan bir tanesi ama bütün bunların olabilmesi için Galatasaray'ın her şeyden önce oyuncu satması lazım.
Tabii. Oyun satmadan olmaz.
Evet. Şimdi birazdan yola çıkacağız. Konya'ya gideceğiz. Konya'dan da son bilgileri sizlere aktaracağım. Sorularınıza bakalım. İlk beğeni Üstad seviliyorsun demiş Kenan Şahin. Çok teşekkür ederim Kenan. İbrahim Menemenli, Savcılık Galatasaray Fenerbahçe maçındaki olaylardan dolayı Mert Hakan, Oosterwolde dahil 5 kişi hakkında 6 yıla kadar hapis sistemiyle dava açmış. Doğru mu? Savcılığın böyle bir iddianamesi var. Ama tabii ilgili mahkemede bu iddianame kabul edecek mi bakacağız. Savcılık doğru bir şey yapmış bence. Bunu söyleyebilirim İbrahim. Necati Jelert yok, Gabriel Sara yok. Hoca yine sinir uçlarımızla oynuyor demiş. Ben ikisinin de oynayacağını düşünüyorum. Burak Şahin, Necati'nin mesajı öyleydi. Berkay Yılmaz transferi geçen sene gündemdeydi. Sol beke potansiyeli genç olarak uygun olmaz mı diyor. Berkay Yılmaz, evet, Okan Buruk'un istediği, hatta babasıyla doğrudan görüşme yaptığı bir oyuncu. Babası Adnan Yılmaz'la Okan Buruk görüştü ve Berkay'ı transfer etmek istiyoruz dedi. Fakat Freiburg bırakmadı Berkay'ı. Freiburg'da yeni teknik direktörü de bu sezon A takımda oynatıyor. Yani Bundesliga 1'de doğrudan oynama ihtimali var. Dolayısıyla bu sezon onun transferinin çok daha zor olduğunu düşünüyorum ben. İyi bir seçenek ve gelecekte Galatasaray'a çok daha faydalı olabilecek bir oyuncu. Çocuk da Galatasaraylıymış. Galatasaray'da oynamayı çok istedi ama Freiburg'da anlaşılamadı. Puan kaybı olacak demiş Tahir Keskin. Sence puan kaybetme ihtimali var mı Galatasaray'ın? Her maçta vardır da.
Yani her maçta vardır ama umarım olmaz yani. Niye olsun yani?
Evet.
Niye olsun?
Ahmet Türkçen iyi yayınlar. Zaha ve Kerem aynı anda giderse yerlerinin dolması zaman almayacak mı? Malum Young Boys maçının rövanşı önemli. Doğru söylüyorsunuz ama zaten Barış Alper Yılmaz sol kenar oynuyor. Sağ ayağıyla sol tarafta oynaması da avantaj. Çünkü içeri kat edip sağ ayağıyla şut atma şansı var.
Tabii tabii tabii.
Yani gole daha yakın oynuyor.
Evet evet.
Dolayısıyla ben problem olacağını sanmıyorum. Bir de yani Kerem gitmek istiyor, Zaha gitmek istiyor. Yani onların iradesinin önünde durmak da bence doğru değil, gitmek istiyorlar.
Yani durulsa da yani istemeden zorla hatır gönül için duruyorlarsa takıma istenilen katkıyı sağlayamazlar. O yüzden gitmeleri bence daha doğru.
Doğru. Ben de aynı kanaatteyim. Soner Yücel iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Cihan'dan bir mesaj var. İkinize de selamlar abi. İyi yayınlar. Amcamızı özlemiştik diyor Cihan. Cihan sağ olsun, eksik olmasın. Çok yakından takip ediyor, destekliyor.
Can Yıldırım, Özgür selamlar. Sara 11'de başlar mı? Evet, Sara'nın 11'de olacağını düşünüyorum Can. Abi iyi yayınlar. Transfer durumu nasıl? Amcaya selamlar. Ellerinden öperim demiş Tugay Aksay.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Volkan Arı'dan bir mesaj var. Abicim iyi yayınlar. Babaya selam olsun. Eskişehir'den selamlar.
Aleykümselam.
Eskişehir'e selamlar Volkan. Kolay gelsin Özgür Bey. Zaha'nın yerine Lookman'ı alsak Atalanta'nın sol önde oynuyor. Ne güzel olurdu ama işte güzel olurdu ama yani Atalanta Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Yani Gasperini'nin güvendiği oyunculardan bir tanesi, güzel olurdu ama yani biraz zor, vereceklerini sanmıyorum. Samet. Azerbaycan'dan size ve babanıza selamlar, saygılar. Ümit Aliyev, çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a selamlar. Kucak dolusu selamlar Azerbaycan'a.
Aleykümselam.
Sefer Çölmek hocam merhaba. Kerem Rusya'ya gittiğinde kulübü para vermezse nasıl tahsil edilecek? Kimse tanımıyor ve Rus takımlarını diyor. Tabii menajeri çok iyi sözleşme yapıyor. İmza parası bile alıyor. Yani bonservis parası ödeyecekleri halde sanki boştaymış gibi imza parası aldırıyor Kerem'e. Dolayısıyla oradaki sözleşmesinin çok sağlam olduğunu biliyorum. Yani yapılacak sözleşmenin. Young Boys Lig'de sondan ikinci, yani ayıp artık elenirsek demiş. Young Boys evet çok kötü başladı sezona. İlk 4 haftada sadece bir beraberliği var, 3 mağlubiyeti var ama Young Boys İsviçre'nin en başarılı ve köklü kulübü, Suni çimde oynuyorlar.
Evet.
Ne diyorsun? Erken ama o maç için mi?
Vallahi bilmiyorum. Biz daha ikinci maçımızı oynayacağız. Onlar 4 maç oynamışlar. Tabii her oynanan maçta takım oyuncular birbirine daha çok alışıyorlar. Oyun biraz daha gelişiyor. Onların bu yönden bir avantajları olabilir. Ama Galatasaray da ikinci maçı da olsa hazırlık maçlarda oynadı. Gerçi hazırlık maçlarında performansı güzel değildi ama ben Young Boys'u edeceğimizi düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Sevgiler selamlar hocama, çok selam demiş Hayati Erbaş. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Bunun dışında selamlar sevgiler iyi yayınlar diyor Eren Karaçorlu. Çok teşekkür ederim. Özkan İlhan Galatasaray iyi yayınlar Özgür Bey, babaya da selamlar. Sence orta sahaya kaliteli bir oyuncu alınır mı? Alınır tabii. Yalnız gidecek oyuncuların durumunun netleşmesi lazım. Çok teşekkür ederim Can Yıldırım. Beğeni yapalım demiş. Eksik olmasın. Ayhan Akyüz bence Konya maçı kolay olacak. Maç zor maçlarda biz daha iyi oynuyoruz diyor. Evet, Galatasaray'ın öyle bir özelliği.
Evet. Galatasaray zoru sever.
Evet.
Galatasaray zoru sever.
Ultra Aslan Okan Buruk ezberden başka gram bilgisi yok. Ziyech hala kanat oynuyor. Bu adam 10 numara oynamadı mı diyor. Doğru söylüyor. 10 numara pozisyonda da oynuyor ama orada deniyor. Neden bilmiyorum. Özgür Bey merhabalar, iyi yayınlar demiş İlhan. Çok teşekkür ederim İlhan. Görkem, Özgür Bey sürpriz öngörünüz var mıdır diyor. Baba maçla ilgili tahminin nedir, skor tahminin? Bu akşamki maç.
Vallahi 2-0 ya da 2-1 alabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Maç tahmini böyle babamın.
Yani sol tarafa bir sahip çıkabilirsek, Galatasaray sol tarafına sahip çıkabilirse 3 puanı alır.
Hı hı.
Özgür abi sol bek kanat transferi ne olacak? Eksiklik yok mu o bölgelerde? Doğru söylüyorsun Ümit Aliyev. Ümit öyle bir Galatasaray her halükarda bir sol bek alacak. Derrick Köhn kalsa da gitse de.
Evet.
Galatasaray Fenerbahçe olayları Oosterwolde, Mert Hakan Yandaş, Ertuğrul Karahanlı, Hulusi Belgi ve Emre Kartal için vücutta kemik kırılmasına kasten yaralanma 6'şar yıl 9 aya kadar hapis istendi diyor Mehmet Güneş. Doğru. Savcılığın böyle bir talebi var. İddianamesi böyle savcılığın. Bu önemli bir şey. Galatasaray bu akşam kazanamaz demiş Fuat. Abim hayırlı cumalar, yeni transferleri çok merak ediyorum demiş İhsan Yaşar. Hayırlı cumalar İhsan. Bakalım yeni transferler gideceklere bağlı olarak gerçekleşecek. Kerem ve Zaha'da son durum ne arkadaşlar demiş. Her ikisinde gitme ihtimali çok yüksek. Kerem zaten anlaştı. Yani Spartak Moskova'dan gelen ikinci teklifi kabul etti. 3 milyon euro net maaş, bonuslar, ayrıca imza parası veriyorlar. 4 yıllık anlaşma.
Çok iyi.
Yani Kerem'e zaten Avrupa'nın büyük liglerinden böyle bir teklif gelmez asla.
Kerem için çok iyi.
Büyük liglerinden büyük takımlar, elit takımlar da teklif vermiyor. Olsa şu ana kadar çoktan giderdi. Çünkü yurt dışına gitme arzusunu söyledi herkese. Ama gelmez. Spartak Moskova'nın yaptığı teklif en iyi. Bir de bu teklifi <clears throat> bu transfer olduğu vakit Spartak Moskova'nın en çok kazanan oyuncusu oluyor Kerem Aktürkoğlu.
Evet, evet.
Turgay abiden bir mesaj var. Selamlar. Okan Buruk'un yeni transferleri hemen oynatma fobisi pahalıya mal olabilir kanısındayım. Umarım bu kez yanılırım diyor. Turgay abinin böyle bir mesajı var. Okan Buruk bekletiyor, bekletiyor oyuncuları, sonradan oynatıyor. Fatih Terim öyle değildi. Fatih Terim alıyor, hemen maç kadrosuna koyuyordu. Oynatmasa bile en azından maç kadrosundaydı. Ben bu akşam Sara ve Jelert'in oynamasını bekliyorum. Oynamaları da gerekiyor.
Sara mutlaka oynamalı bence.
Zaten.
Orta sahaya sahip çıkan takım maçı alır.
Doğru. Anadolu adamı babaya çok selamlar ve saygılar demiş Talip Şahin.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ederiz. Ultra Aslan Fuat demiş. Özgür abim seni çok seviyoruz. Çok ama çok nadir izleyip dinleyebildiğim insanlardan birisin. Senin gibi düzgün insanlar bu piyasada kalmalı demiş Ersin Kara. Sağ ol Ersin.
Eksik olmasın.
Evet, Konya maçı yolcusu kalmasın. Selamlar, iyi yayınlar. Müthiş ikili demiş Hughes Verne. Evet. Biz de yavaş yavaş yayınımızı sonlandıralım. Çünkü yola çıkacağız. Konya'ya gideceğiz. Konya'dan da muhtemelen maçtan sonra babamla kısa da olsa bir yayın yapacağız. Maç sonucunu değerlendireceğiz. Orada gördüklerimizi sizlerle paylaşacağız. Yani dikkatimizi çeken detayları.
Evet, evet.
Gelecek sezon oyuncu var mı? Amatör transfer politikası var diyor. Yönetimi çok eleştiriyor Galatasaray taraftarı transferlerde geç kaldığı için, geç kaldığı gerekçesi. Sen ne diyorsun baba?
Bu konuda Okan Buruk'un bir açıklaması var. Geç kalmak çok önemli değil. Bize gerekli olan oyuncuyu almak çok önemli. O yüzden taraftarımız Acele etmesin. Biz de acele etmiyoruz. Uygun oyuncuyu bulmak için çalışıyoruz dedi. Bence de doğru yapıyor yani. Acelece yani transferleri bitirelim, oyuncu alalım derseniz işte size yararı dokunmayacak oyuncuyu alıyorsunuz. Sonuç hayal kırıklığı oluyor. Bu bakımdan beklemekte yarar var.
Evet.
Yani en isabetli kararı vermek, şimdi kendi şeyine göre, anlayışına göre bir oyuncuyu takıma yerleştirmek, takımın çok alınacak oyuncunun çok ünlü olmasından ziyade takım o şeyine, prensiplerine uyacak, takım oyunu oynayabilen birini alması gerekiyor bence.
Doğru.
Çok ünlü isim bence çok önemli değil. Yani Avrupa takımları böyle yapmıyor ki. Bir yıl, iki yıl izliyorlar da öyle alıyorlar yani. O bakımdan isabetli karar vermek için biraz beklemekte yarar var.
Doğru. İyi yayınlar Özgür Bey. Babanıza ve memleketime selamlar diyor. Verona'dan, <clears throat> İtalya'dan Yılmaz Bey, Aksaraylıymış hemşerimiz. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Hepinize <clears throat> eksik olmayın. Yayınımıza katıldınız, destek oldunuz. Bir kez daha söylüyorum. Bugün İstanbul'da değilim, Aksaray'dayım. Buradan da Konya'ya gidiyoruz birazdan ve akşam maçı izleyeceğiz. Maçtan sonra da tekrar birlikte olacağız. Yayını erken kuracağım. Size de bildirim gelecektir eminim. Destekler ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.